Hiç durmadan birini düşündüğün oldu mu hiç? Sabah kalkarken aklına geliyor, gün içinde bir şarkı duyuyorsun, o kişi aklına düşüyor. Durduk yere onunla yaşadığın bir an, bir cümlesi, hatta sadece gülüşü. İçinden atamıyorsun. Ne yaparsan yap hep orada. Aklında, kalbinde, bilinçaltının bir köşesinde. Peki neden? Neden bazı insanlar bu kadar derin izler bırakıyor bizde? Carl Jung der ki, karşına çıkan her insan senin iç dünyandan bir yansımadır. Yani biri hayatımıza girdiğinde, özellikle de zihnimizde kalmaya devam ettiğinde bu rastlantı değildir. Bazen birini sürekli düşünmek aslında kendimizi aramak gibidir. Belki o kişide bastırdığın bir yanını gördün. Belki seni eksik bırakan bir duyguyu hissettirdi sana. Belki onunla kurduğun bağ senin içindeki boşluğu bir süreliğine doldurdu. Jung bunu gölge arketipiyle açıklar. Yani bizde bastırdığımız, kabul etmediğimiz yönlerimiz kimi zaman karşımızdaki bir insanda belirir. Ve bu da bizi ona çeker. Birini sürekli düşünüyorsan belki de onunla değil, kendinle ilgili bir şey çözülmek istiyordur. Belki o kişi gitmiş olsa da sen de bıraktığı iz hala seninle konuşuyordur. Zihnin sürekli birini hatırlatıyorsa orada bir şey tamamlanmayı bekliyordur. Cevap o kişide değil, senin içinde. Kendine dönmeye cesaretin varsa orada her şeyin sebebini bulabilirsin.